Sokaklarında baskının eksik olmadığı, adı söylenmeyen hayali bir ülke düşünün. Özgürlük kelimesinin dudaklardan fısıltıyla çıktığı, yüksek sesle söylemenin tehlikeli hale geldiği bir yer. Tam da böyle bir zamanda halkın umudu bir siyasetçi ortaya çıkıyor. Adaleti savunan, özgürlüğü getireceğine inanan bir adam. Sokak sokak dolaşarak halkına sesleniyor. Fakat sesi bazı kulakları rahatsız ediyor ve düğmeye basılıyor. Tehditler ardı ardına geliyor, yolları kesiliyor, konuşacağı salonlar kapatılıyor, toplantıları yasaklanıyor, halkın onu duyması engelleniyor ve bir gece meydanda binlerce insanın önünde bir saldırı gerçekleşiyor. Kaza diyorlar, olur böyle şeyler. Ama biri inanmıyor bu yalana. Tam her şeyin üzeri örtülecek derken genç bir savcı ortaya çıkıyor. Herkesin sustuğu yerde o gerçeğin peşinden gitmeyi seçiyor. Soruşturmalar açılıyor, gizlenen ne varsa ortaya dökülüyor. Çünkü bazen yalnızca bir kişi yeter. Bir kişi tüm karanlığı aydınlatabilir. bin dokuz yüz altmış dokuz yapımı Ölümsüz, izleyebileceğiniz en iyi politik filmlerden.